Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mall Tycoon oynuyor. Tycoon ta, ö, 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 konuşmayı unuttum. Tycoon oynuyoruz. Oyunumuzun amacı oyunumuzun amacı ne lan? Ee, şey kuruyoruz. Ne? <laughs> Dilim birbirine sürtüştü. Bu amacı oyunun amacı ne lan Mahmut Marty abi. Neyse. Oyunun amacı bir tane A V M kuruyoruz. Evet, oyunun amacı bu. Ne bekliyordunuz ki abi? İşte bu benim aslında birinci rebirth'im. Oyunu aslında oynayacaktım. Ama yani bir şeyler oldu falan filan. Çekemedim. Ama bu sefer kulaklıklayım. Kulaklık da güzel olacak. Sesim duyulabilecek. Oyuna yirmi sekiz mi yirmi dokuz mu öyle bir şey. Ve yeni şeyler gelmiş yani. Bu ne lan, yeni şeyler geldiği dediği bu mu? Neyse, elektronik mağazası alalım. Huu, yalnız birinci rebirth'te bazı şeyler pahalaşmış mı öyle bir şey ya. Çarşıdan aldım bir tane. O peruk dükkanı falan var lan, güzel. Alalım. Oyun böyle bir yenilenmiş gibi. Bir değişik. Peruk takacağım, bekleyin. Abla bana bir peruk versene. Ya abla vereceğim peruk. Tövbe estağfurullah. Bu ne oğlum? Düzgün bir bok ver. Abla veriyor mu vermiyor mu? Sik, tövbe estağfurullah. Hadi bismillah. Ne alalım ne alalım? Yeni bir yer mi alsak şey mi alsak? İlk, bence arkadaşlar ilk bu burayı tamamlayalım. Şuraları bir tamamlayalım ilk başta. Bu arada Evade'nin ikinci, üçüncü bölümü gelsin mi yorumlara yazın. Ona göre atacağım Evade. Mum dükkanı gelmiş lan. İyi iyi. Oğlum ben önceden oynadığımda oyunu bitirdiğimde şey vardı. En sonda bir tane böyle tuğla dükkanı vardı. O çok iyiydi. Bakalım kaç lira birikmiş. altı K. İyi iyi. Bir de arkadaşlar bir buçuk K çarpı geliyor. Daha fazla geliyor. Ayakkabı lenge dükkanı mı? O ne ya amına? Neyse alalım. Ah, Marty abimizden görev gel. Marty'ye geri dön diyor peki.
Bize ne verecek lan bu Marty? Bu arada telefon biraz yavaş arkadaşlar, kusura bakmayın. Kuş bir sus. Selam Marty abi. Aa, Legendary. Oy! Prenses dükkanı, al lan al al. Mük mük üf. Abi yürü git. Ya he he. Artık yeni bir yer kuracağım. Uf. Ama aa bekle bekle. İnşallah burada paramız bitmez ha. Yoksa o prenses dükkanını yapamam. Hadi. Envanter. Prenses dükkanı. Onusunun amı. Çok pahalı aga. Oha lan, bura harbi pahalı. Ama saniyede yüz altmış dört yüz altmış dört dolar kazanıyoruz. yüz altmış dolar dolar yüz altmış dört dolar kaç lira ediyor lan acaba? Değişik. Şimdi düşünmedim değil. Abi bu ara prenses dükkanı, erkek dükkanı değil. Tövbe. Ve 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 burası da bitti. Yuppi! Ne varmış lan bunun için? Ablam buralara iyi bak, tamam. Şimdi yeni bir mağaza daha açıyoruz. üç K istiyor açmam için. Hay senin ben vicdanını seveyim. Adım Figen, yok mu beni seven? Çok boş yaptım. Çamurlu spa, aksesuar dükkanı, bitki dükkanı. Ya ben bunların... Bunlar bende hep vardı. Ama eski dükkanımda. Kurumuş boğazım. Bekliyorlar yol lazım. Onlar bir gün beni ararlarsa susacağım. Neyse çok boş yaptım harbiden bu arada ya. Bu, bu zeminler de var ya ne pahalı ya. Öf, sikeceğim ya. Ama bir dakika, yeni beş tane şey gelmiş diyordu. Zemin. Ya yine on ikiye kadar sizin yalanınızı sikim, tövbe estağfurullah. Neyse giden de şurayı açayım. Bu tarz videoların gelmesi için lan, ka- videonun kaç dakika olduğuna bakacağım, göstermiyor. Burası yemekçiydi değil mi? Evet. Bu oyun çok iyi bir oyun. Oynamanızı tavsiye ederim.
Zaten adı açıklamada var. Aa, bugün kulaklıklayım, söylemiş miydim? Söylemiştim değil mi lan? Şimdi yorumlara şey yazmayın. Tamam kanka yeni kulaklığım var anladık falan yazmayın. Onu belirtmeye çalışmıyorum. Sadece bu videoda kulaklıkla konuştuğumu belirtmek istiyorum. Neyse burayı da tamamladık. Şimdi ikinci kat için kaç istiyor? yirmi K mı? Pırtıngenstrice. Alalım hemen. Lan sen nereden geldin ak? Ya anladık kanka, her gün bize posta mı göndereceğim böyle? İlk şuraları tamamlamak, tamamlamak istiyorum. Banka manka gelmiş. Ben bir yerde izledim ama bende banka yok. Üzüldüm. Açayım şurayı, belki vardır. Sokak bisiklet dükkanı mı? Bu yeni gelmiş galiba. Evet yeni gelmiş. Ay şu yeni şeyler çok güzel. Acayip güzel. Oğlum bu katlar bu kadar pahalıysa kim bilir diğer katlar kaç liradır amına koyayım. Neyse biraz daha şey yapalım. E, güneş gözlüğü dükkanı gelmiş. Okey. Giyeyim. E, bunun içi bomboş. Bu ne? Boş güne güneş dükkanı. Heh geldi. Bende bir bug var ama. Bu arada herkesin kandil bayramı... Kandil mi lan bu? Oğlum. Ne kandil bayramı mübarek olsun. Kandilli. Evet bugün kandil. Herkesin kandil bayramı mübarek olsun. Öf neden alınmıyor lan şu paralar? Neyse. Şimdi ve son pak aldım ve bitti. Bu kadar basit. Aslında kolaymış lan. Öbür binadan daha kolay aslında. Bir daha söylüyorum. Bu videoyu like atıp beğenmeyi unutmayın. Unutmayın. Ayakkabı dükkanı. Aa! Ya üzülürsen üzül lan, sana bir uçarım görürsün. Bu çocuğuna bak sen. Neyse gideyim az para alayım. Oğlum bisiklet atın, bisiklet alın, bisiklet çok güzel. Oğlum ben de bisiklet alabiliyorum ya. İki saat ayak yürümekten ayağım yoruldu. Bir bas. Ya ben kask istemiyorum abi. Ben şey istiyorum. Ya. Neyse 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 neyse.
Hop. Şurayı da alıyoruz ve burayı tekte tamam. Anam ne oluyor lan? Burayı tekte tamamlayabilir miyim sizce? Bence tamamlarım. Amin. Tamamladım lan. Sizi bir severim. Ayak ayakkabı satın alacağım. Lan! Oy dana gibi ayakkabılarım var ayol. Kıskanın ayol, kıskanın. dört yüz seksen iki kazanıyorum lan. Es, yani öbür iş merkezimde kaç kazanıyordum? yirmi falan kazanıyordum en fazla saniye başına. Bayağı bir arttı. Neyse bunu da böyle şey yapıyoruz. Neler gelmiş? Dükkanı dükkanı izle, elektronik. Bizden ne istiyor? Elektronik seç diyor. Biz de elektronik istiyoruz. Evet, burayı da tekte tamamlayacağım büyük ihtimalle. Çünkü kolay bir şey. Hop. Çamurlu spa, elektronik yok ama. <laughs> Yani clothing, clothing ne demek lan? Clothing giyim değil mi? Giyim hariç her şey. Hayır! Keşke Rare'ı seçseydim. Kafamı seveyim ya. Aa yeni gelmiş lan burası da. İyi iyi. Tabii şu... Neyse bir şey diyecektim şimdi de. Oğlum bir de kablosuz kulaklık lazım ya. Kabloya ikide bir elim değiyor. Burada adım A A L P alt çizgi B S, yani Alp B S alt çizgi B S. Söyleyeyim dedim, belki arkadaşlık isteği falan atarsınız. Bu kata da sinema kuruyorduk hatırlıyorsan. Kuramadık abi. Neyi başaramadık? Başaramadık abi. Pardon. Neyi başaramadın abi? Video game. Burada ne diyor? Elektronik seç diyor. Alet dükkanı tabii de bu. Çok boş yapıyorum ya. Of. Abi delireceğim. Çok boş yapıyorum bu aralar. Bu arada öbür camping iki videomda ha doğru, onu yüklemedim. Bir aksilik oldu. Onu yüklemedim. Ama onu daha yükleyeceğim çok büyük ihtimalle. Daha editlemedim onu. Bu videoyu editleyip atacağım. Çünkü güzel olduğunu düşünüyorum. Ay.
Arkadaşlar e, burayı da tamamlayalım. Videoyu kapatacağım. Güzel bir kapanış yapacağım. Tabi para, amına kodumun parası yetmediği için. Tövbe estağfurullah. Ben bu arada videolarımda küfür ettiğim için beni çok linç, linç lan e, şeyim takıldı. Çok linçliyorsunuz. Ama videolarda küfür etmek eğlenceli, ne bileyim. Eğlenceli geliyor bana. Canım alışveriş merkezim ya. Çok seviyorum. doksan dokuz K'da kalamazsın. Hemen tamam, yüz on iki K, yüz on sekiz K olduk. Şurayı bir tamamlayalım. Videoyu kapatacağım. Bu arada bu videoyu yirmi like bekliyorum. Yani yüzden yirmi dört aboneye düşürdünüz. Çok teşekkür ederim. yüz aboneydik. yirmi dört aboneye geri düştük. Hatta bir abone falan olacağız yakında. Bir abone. Bin değil bir. Bravo yani. Teşekkür ederim. yirmi dört abone. Ben size ne yaptım bilmiyorum da. Neyse, konumuz bu değil. Alalım şunları böyle. Böyle. Ee, projektör satın aldık. Abi bunlardan böyle aşağı inmesi bir eğlenceli. Of, çok rahatlatıcı. Bu arada kimler oruç, oruçlu? Ben oruçluyum, yazsın. Kimler oruçlu yazsınlar hemen. Bakın tamamladığımız gibi veletler gelecek. Evet, şimdi burayı da alalım. Burayı da alıyoruz. İki dakika videoda duruyorum. Geldim arkadaşlar. Bir sorun çıktı ama hallettim. Ben baya, burada durdurduğumda baya bir para kasmışım. Farkında değilim. Ee, burası bitmedi mi hala? Bitmiş, tamam. Öyle miymiş? Tamam. Ve geçebiliriz. Öbür kata geçebiliriz. Evet. Öbür katta kaç istiyor bakalım. Öbür kata kaç istiyor? Kaç bu ya? doksan üç K mı kaç? Evet, doksan üç K al. Kaç liramız birikmiş orada bakalım hemen. üç yüz üç yüz birikmiş işte, bir şeyler birikmiş. Aldık. beş yüz on dokuz K. Uf, çok iyi lan. Gözümün gördü, gördü, dü, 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 dü. üç nokta he. iki kalmış. Milyon istiyor sandım. Bir uçardım var ya, görürdü gönlünü.
Ve ne istiyor? General, general al general sana. Bunu, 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 bunu da al, bunu da, bunu da, bunu da, bunu, bunu, bunu. Bitti, yuppi. Hep beraber arkadaşlar sevinelim. Oha, otuz dokuz K ne lan? Para mı sıçıyoruz? Evet. Ama oyunda sıçıyoruz. Gerçekte rüyamızda anca. Rüyamızda abi para sıçmak var mı lan acaba? Akla takılan sormaya bakalım. Neyse şuralardan bir açalım şöyle. Ben buraları ilk bir bitireyim, sonra mağazaları yapacağım. Çünkü mağazalar çok hızlı bitiyor. Acayip hızlı bitiyor. Şu alanı da alayım. Zemin. Tabi para kalmadığı için para gideceğim, çekeceğim şimdi. Bu arada kulaklıktan sesim nasıl? İyi geliyor mu? Zaten video izleyince göreceğim. Aa doğru lan, ben şu katı yapınca bitirecektim. Aman hadi şu katı bunu da yapayım, bitireceğim. Yani yeni bir şey olsa iyi olur aslında. Store. Beauty. İyi. Seç. Gözümün gördüğü gördüğü bir evi var. Tüt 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 tüt. Bakalım oyunun birincisi kim? Ledboard. Oo, ben üçüncüyüm lan. Ama bunların hiç rebirth'i yok ki. Benim bir rebirth'im var en azından. Ve bu kıyafetleri de satın aldım. Madem bunun önünde bitirelim. Madem bu şeyi yaptık. <clears throat> Ha, boş verin, bitirmeyelim. Bir mağazada yapalım, kapatırım. Smoothie dükkanı var. T V dükkanı var. Deniz, deniz ürünleri dükkanı var. Ee, ne oldu lan sesime? Ben elektronik şey seçeceğim. Ve bitiyor. Bunu da seçtik mi bitti. Ve bitti. Şunun hemen önünde kapatıyorum. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Öpüyorum. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız, aa, elimi ıslattım, çok acıdı. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Sü.